Müdürlüğü'nün yaptığı çalışmalar ve faaliyet alanları hakkında hiçbir fikrim yoktu. Çevreden duyduğum bazı bilgilerle ve arkadaşlarımın tavsiyesiyle bu yıl Halk Eğitim Merkezi ev tekstili kursuna kaydımı yaptırdım. Bir yılı aşkın süredir iş arıyordum. Evde oturmaktan bunalmış bir amaç arayışı içindeydim. Ön yargılarım ve çekincelerim vardı. Kursa başladığım daha ilk gün çekingenlik ve tedirginliğimin çok yersiz olduğunu anladım. Anlayışlı, güler yüzlü hocalarla ve güzel arkadaş ortamı olduğunu görünce kursa istekliliğim arttı. Kursa başladığımda iğne iplikle henüz tanışmamıştım. Bu kurs sayesinde neler yapabileceğimi gördüm. Hem kendimi geliştirmiş oldum, hem de benim için en güzel terapi oldu.
Konuşmalarını yapmak üzere İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Şakir Demirhan'ı arz ederim.
Sistemli ve devamlı eğitim almadıkça gelişemez. Gelişenlere de yetişemez. Hayat boyunca lüzumlu tüm bilgi, beceri ve davranışları okulda kazandırmamız mümkün değildir. Okul hayatının kazandıramadığı veya şartların gerektirdiği bilgi ve beceriler ihtiyaç duyuldukça hayat ve iş hayatının içinde verilmelidir. İşte Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü bu donanıma sahiptir. Özellikle kapılarımız örgün eğitimin dışında kalmış eğitim isteyen tüm vatandaşlarımıza açıktır. Cahil dediğimiz zaman mektepte okumamış olanları kastetmiyoruz. Kastettiğimiz ilim ve hakikati bilmektir. Yoksa okumuş olanlardan en büyük cahiller çıktığı gibi hiç okuma bilmeyenlerden de hakikati gören gerçek alimler çıkabilir. Sayın Kaymakamım, sevgili misafirler, kurslara iştirak
Son derece güzel bir tablo. Kadınıyla, erkeğiyle, büyüğüyle, küçüğüyle son derece samimi, olağan ve güzel bir tablo. Bu tablodan dolayı öncelikle bu tabloyu oluşturan herkese teşekkür ediyorum. Güzel bir resim, güzel bir tablo. Bu tablo bizim Türkiye'nin her zaman özlediği ve olması gereken tablo. Biz millet olarak kökü derinlerde olan, tarihi derinlikler olan, kültürel derinlikler olan, sosyolojik derinlikler olan bir millet. Biz tarihiyle, mazisiyle ve istikbaliyle öğrenmemiz gereken İngilizlerin Milli iftihar dedi. Bizim de milli hakimiyet, milli iftihar, aynı zamanda da milli ülke dediğimiz bu milli iftiharlarımızı her dönemde, her yerde, her zaman yaşatmak zorundayız. İşte insanlık bu, birlik beraberlik bu, farklılıklar, en güzel şey farklılıkları birlikte yaşamak. Zaten farklılıkları birlikte yaşamak zenginliğin ta kendisidir. Hediyeler, tabii sen onu da tebrik ederim. Sağ ol. Maşallah bu yaştan beri. Yaş kaç? Söyleme.
Sayın misafirler, müdürlüğümüz tarafından Şehit Süleyman Bey İlköğretim Okulu'nda açılan güreş kursuna katılan ve belge alan öğrencilerimizden il birincimiz ve Esnaf Kefaret İlköğretim Okulu'ndaki kursumuzdaki satranç öğrencilerimizden il ikincimiz olmuştur. Kendilerine kupaları ve madalyaları
Diyorum. Kaldı ki bizler ilk emri oku olan bir dini mensupları olarak bu kampanyaya illaki gönülden katkı vermek durumundaydık ve bütün cami görevlilerimiz, 87 cami görevlimiz, 25 Kur'an kursu öğretici bayanlar iyi organize oldular, derslerine çalıştılar. Ben bu plaketi o emekleri görevlilerimiz adına kabul ediyorum.